Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar modifiyeli Tofaş'ımız ile tur atacağız. O zaman laf uzatmadan haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi City'ye gireceğim. Evet, oyunumuz açılınca arkadaşlar modifiyeli Tofaş'ımız ile tur atacağım. Ve bakalım modifiye Tofaş'ımız da kaç basacak. Onu da videoda göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tur atmadan önce size şöyle bir tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modifiyeli Tofaş'ım gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Böyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle içine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tofaş'ımızın içi de böyle bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlere gösterdim ve şimdi arkadaşlar tur atacağız ve bakalım kaç basacak. Evet. <clears throat> Başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 160 bastı. Evet. 200 oldu. Evet. 260 oldu. Bu arada arkadaşlar Tofaş'ımız gerçekten çok ama çok hızlı gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi 300 oldu. Yani bayağı bir hızlı Tofaş'ımız. Evet, bakalım bu arada 400 yapabileceğiz mi? Evet, 330 oldu. Evet, bu arada <laughs> benzinimiz de bitti. Şöyle bir alalım. Evet. Gördüğünüz arkadaşlar tekrardan deniyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Tofaş'ımız aşırı derecede hızlı. Yani en fazla civarı 300-350 basıyor arkadaşlar. Yani bayağı bir çok şiddetli derecede bir hızı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle bir tekrardan deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100, evet 200 oldu. Yani arkadaşlar hız buglu arabayla birazcık aynı diyebilirim. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Evet, tekrardan deneyelim. Yani gördüğünüz gibi en fazla bir 350 360 basıyor. Ama dediğim gibi 400'e çıkabilirsek daha da hızlı olur. Yani diyebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 380 oldu. Evet, 300 oldu. Ah, evet. Tekrardan deneyelim.
Yani arkadaşlar bu Tofaş'ımızı mesela böyle yarışa soksak bence kazanır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir hızlı Tofaş, modifiyeli Tofaş'ımız. Evet, şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada çöle gelmeye <clears throat> çok az kaldı. Yaklaştık çöle gelmeye. Yani arkadaşlar modifiye Tofaş'ımız yarışacak bir arabaya ben. Çünkü çok hızlı. Evet, şöyle şimdi çölden de deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, 260 oldu. Evet, 300 oldu. Evet, 330 oldu. Evet, bakalım 400 yapabileceğiz mi? Yani arkadaşlar bu modifiyeli Tofaş'ımızın bayağı bir hızı var. Çok şiddetli. Ve hem de arkadaşlar böyle 5-10 saniyede hemen gördüğünüz gibi 300 kilometreye çıkıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi onu da söyleyeyim. Evet, 350 oldu. Evet, bu arada paramızı da aldık hız yaparak. Oh evet. Modifiye Tofaş'ımız cidden uçuyor diyebilirim. Evet. Ve Mountain'e gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşıyoruz. Evet, 200 oldu. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi hemen 3 saniyede 100 kilometre oluyor arkadaşlar modifiye Tofaş'ımız. Evet, 250 oldu. Evet, 200 oldu. Evet, şimdi de ve arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi haritanın burasındayız ve gördüğünüz gibi şehre gelmeye de az kaldı. Evet, şöyle gidelim şehre doğru.
Evet, 160 oldu. Evet, 170 oldu. Evet, bakalım 200 yapabileceğiz mi? Evet, bu arada arkadaşlar yollarda döndüğümüz için araba 175, 166 oluyor maalesef. Evet. <clears throat> Şimdi dümdüzlük yola geldik. Burada hızlanır zaten Tofaş'ımız. Evet, 247 oldu. Evet. Evet. Yani arkadaşlar arabaya böyle bayağı bir hız yaptıktan sonra arabamız uçtu. Ve arabamız birazcık kötü oldu ama olsun. Zamile götürünce biter burada işimiz zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle beraber modifiyeli Tofaş'ımız ile beraber arkadaşlar tulladık. Gördüğünüz gibi tul yaptık arkadaşlar. Ve bence gayet güzel bir video oldu. İyi bakın, hadi bay bay.